Emin adımlarla ilerliyoruz. Ey Türkiye'm, baştan başa memleketim. Ağladığım senin içindir, güldüğüm senin için. Sen öpüp başıma koyduğum ekmek gibisin.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş
Bu cumhuriyet Nene Hatunların, Hasan Tahsinlerin, Sütçü İmamların ve daha nice isimsiz kahramanın omuzlarında yükseldi. Ruhları şad olsun.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Yüzyılı titretiyor dünyayı, sarsılmaz bir inançla kalpte kutkusu. Bu toprak, bu deniz, bu bayrak bizim. Tarihe sığmayan destanlar bizim. Türklüğün yazgısı yazılıyor boynunda, kalplere kazınmış bu vatan bizim. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Her zaman aydınlık mavi göklere uzanacak ellerimiz. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Gazinin açtığı bu kutlu yolda yürüyeceğiz.
Anadolu'nun bağımsızlık ateşinin filizlendiği Türkiye Büyük Millet Meclisi ve o meclisten bir ses yükseldi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Damarlarında, çelikler perdeler semalarında, sarmaşık dal gibi sarılmışız biz bize, tek yürek bu millet en zor anında. Düşmanlar bir olsa yağsa göklerden, denizler köpürse taşsa dağlardan, kimseye eğmedik boynumuzu eğmeyiz. Kahraman yarattı Türk'ü yaratan. Yüzyıllar.
Ey kutlu Cumhuriyet! 100 yaşındasın. Daha ebediyete gidecek yolun başındasın. Daha nice yüzyıllar payidar ve özgür kalacaksın. Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları.
Bir güneş gibi aydınlatırız Ufukları bir güneş gibi aydınlatırız. Karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Gözleriz
Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize and içeriz.
başları hep yukarı. Bir çalışkan el
Varlığımız Türk varlığına armağan olsun.
Atatürk çocukları. Gözleri.